Gece yarısı operasyonlarıyla döviz kurunu harekete geçirerek, kur üzerinden faizleri ve enflasyonu yükselterek ülkemizi ekonomik krizlerin altında ezmek için defalarca atağa kalktılar.
Çöplüklerden ekmek topluyorum. Çöplükten ekmek yemek ayıp mı efendim? Ayıp mı? Çöplükten ekmek yiyen insan, insan değil mi? Hayvan mı? Cumhurbaşkanımız garibanlara sahip çıksın. Ben çöplükte gezerek ekmek yiyorum. Kıt kanaat. Kıt kanaat geçiniyorum. Dile kolay. Allah'tan başka büyük yok ama.